Herkesten güzelsin buradaki, binadaki.
Ya ben buradan gidiyorum.
Herkesten güzelsin.
Teşekkür ederim. Bırak.
Ama konseptine uygun değilsin.
Gülşah Hanım, siz ne giysem beğenmiyorsunuz ki zaten, o yüzden hiçbir şey.
Beğenmiyorum.
Rabia <laughs> böyle kolye değil boncuk bile alamaz bence.
Benim o kadar motivasyon...
Bir dış sesi soralım ya.
Bir saniye, benim o kadar motivasyonum düşmüyor. Ama bir saniye.
Lütfen dış sesi soralım.
O çocuk hiçbir şekilde göründüğü gibi bir insan değil.
Batacağım bir dinle istersen ya.
Ya sana ne Erhan, sen ne atlıyorsun ki oradan?
Bittiğinde haber ver.
Ben bu evde doğruları söylüyorum diye herkes üstüme geliyor. Ha?
Bittiğinde haber ver. İnsanlar...
Gelinden izin aldın mı sen? Gelin abi, toplayın gelin.
İstanbul'dan elimi eteğimi çekiyorum. Urfa'ya gelin olarak gidiyorum.
Zor kibrem zor.